Merhaba arkadaşlar. Bugün bizden altmış kilometre uzaklıkta bulunan Unkel kasabasına doğru yola çıktık. Unkel kasabası Ren Nehri kıyısında konumlanmış, yaklaşık nüfusu beş bin olan, tarihi binalarıyla ünlü, orta çağdan kalma evleri, kiliseleri vesaire varmış. Yaygın üzüm bağları ve buna bağlı olarak da kaliteli şarap üretimiyle ilgili Almanya'da ünlenmiş bir bölgeymiş. Ayrıca sakin bir yer olduğu için sanatçılar ve yazarlar için bir ilham kaynağı olan lokasyonmuş. Gidince göreceğiz. Görüşmek üzere orada. Burası Unkel kasabası mı?
Hı hı.
Amcayla bir alakası var mı? Unkel.
Hı hı.
Buraya anca at arabasında falan girilir. Ya da arabayla girersen geri geri gitmek zorunda kalırsın.
Değişik bu.
Böyle dar sokaklı Alman şeyi görmemiştim.
Aa, Almanya'nın şehirleri birbirine benziyor diyordun hani. Hani benzemiyor.
Evet, azıcık bir fark var.
Hı.
Yığma duvar.
Kaç yıllıktır?
Şu bina var ya, şu soldaki.
O yüz.
En az yüz yıllıktır gerçekten.
En az yüz. Hmm, ne kadar şey.
Bu Willy Brandt Cumhurbaşkanı mı, Başbakanı mı ne, öyle bir şey değil mi?
Willy Brandt kimdi? Ha, öyle bir şeydi.
Eskilerden.
Evet.
Başbakan.
Kafe Camellia güzel. Buraya oturulabilir. Şu ne tarafa doğru gidiyor?
Nereye doğru gidelim?
Çeksen neyse. Orası çok güzel bak.
İşte Rhine'a çıktık. Şuraya oteli kim yapmış acaba ya? Yeşilliğin içerisine.
Hı?
Bizim arkadaşlar gibi.
Aa, yerlere çekme.
Niye?
Rahatsız olurlar belki.
Ee, eğilsinler o zaman, ne yapayım? <laughs> Evde dursunlar o zaman.
elli beş yazıyor.
bin dokuz yüz elli beş yılında sular buraya kadar yükselmiş.
elli beş. Hochwasser.
Bir de şimdi sular yükseliyor, sular yükseliyor diye tedirgin oluyorlar. Halbuki suların yükseldiği falan yok. Sular şu an şurada. bin dokuz yüz elli beş yılında buraya kadar yükseldiğini işaretlemek için buraya koymuşlar. Yani su hala bol olmakla birlikte ne kadar azaldığını gözler önüne seriyor. Kano mu deniyordu onlara?
Hmm.
Bakın insanlar ne güzel hobilerini yapabiliyorlar. Sakin bir nehir. Kendilerini yukarıdan aşağı salmışlar. Yaşlı iki tane insan. Değil mi? Yaşlılar, genç değil. Bence.
Yara yara gidiyor bak. Akıntıya karşı. Tabii bu Ren Nehri çok önemli Almanya'nın nakliye işlerinde. Bir demir yolu, iki bu nehirleri çok güzel kullanıyorlar. En son karayolu. Karayolunu az kullanmaya çalışıyorlar. Çünkü karayolu en, ne denir ona, efektif olmayan, inefektif, Türkçesi ne? En verimsiz. En verimsiz taşıma sistemi karayolu. Türkiye'de de en fazla kullanılan taşıma yöntemi karayolu.
Hı.
En verimsizini kullanıyoruz yani biz. Ben yapraklarından kavak ağacına benzettim ama eğer kavaksa yüz yaşında,
Çok büyük. yüz yaşında.
çevresi yedi nokta seksen metreymiş. Kavak ya, yaprakları kavak.
Pardon, kavak.
Öyle mi? O zaman kavak ağacı. Hayatımda hiç bu kadar geniş gövdeli kavak ağacı görmemiştim. Demek kavakları kesmesek bizimkileri hemen kesiyorlar.
Bizim kavaklar ince ince uzun değil mi ya?
Ha.
Hiç gövdesi böyle kavak görmedim.
yedi seksen. Tabii su bol. Kavak, söğüt. Bu ne? At kestanesi. Bak bu da çok güzel bir ağaç.
Evet.
Oo, bundan tepesine çıkmak isterim Yunus. Bak bak. Çok güzel, buradan tırmanırsın. Tam tırmanmalık. Ama düşebilirsin de tabii. <laughs> Çok güzel bir ağaç. Bunun yaşı yazıyor mu? Yazmıyor ama bu da yaşlıdır. Willy Brandt bin dokuz yüz yetmiş dokuz ile doksan iki arasında burada yaşamış. Ee, kendisi altmış dokuz ile yetmiş dört arasında başbakanlık yapan bir insan. Burada bir yetmiş dokuz doksan iki arasında yaşadı diye sahiplenmişler.
Demek ki ünlü yer.
Bizdeki dikkat köpek var tabelası. Değil miyiz?
Hı?
Her yerde asma ağaçları var. Üzümleriyle ünlü bir yer galiba.
Ha, evet evet şey zaten şarap şey yerleri var imalat.
Var değil mi?
Ha.
Evet. Her yerde asma ağacı var çünkü. Burada bir telefon kulübesini kitap kulübesine çevirmişler. Önceden Almanya'da telefon kulübeleri böyleydi. Ben hatırlıyorum küçüklüğümden. Buraya insanlar okudukları kitapları koyuyorlar herhalde. Bak, bir nimm ein Buch, bring ein Buch. Bir kitap alın, bir kitap, bir kitabı evden bir kitap getiriyorsun. Başka kitabı alıyorsun, gidiyorsun. Yani kitap alabilmenin şartı kitap getirmen buraya. Çok güzel. Bir yerden de bir hafif müzik geliyor. Çok sessiz ve çok güzel bir kasaba ya. Tertemiz, çiçekli, bisikletle geziyorlar. Oo, hem de elektriksiz. Aferin dayı. Elektrikli bisiklet çıktı, mertlik bozuldu. Ama bak bunlar elektriksiz kullanıyor. Bu dayınınki elektrikli. Neyse sen bilirsin. Burada tabii sular israf olmasın diye kullanmıyorlar anladığım kadarıyla. Anlayabileceğiz mi? Ne diyor? Beethoven, Universalität, Willy Brandt, Frieden. Bir tane de öğretmen miydi? Freilichkeit yazar. Freiheit aus der Mitte sich heraus bewegende. Ne diyor Yunus? Genel olarak. <laughs> Okey. Şurası da doktormuş. Ev doktoru. Hausarztpraxis. Gürültü sıfır. Çok sakin. Yani burası şu an yaşayan bir şehir arkadaşlar. Apotheke var. Ev doktorunun yanına eczane koymuşlar. Doğal olarak.
Dein Ständer.
Şurada bir Türk arkadaş var. Türkiye çok benziyor. Geliyor.
Geliyorum.
Burası neymiş? Sanat galerisi mi?
Hı, evet.
Kulturwerkstatt. Neler var? Böyle küçük resimler var.
Ama şu an kapalı herhalde. Nüfus genel olarak tabii yaşlı diyebiliriz. Çok az genç var. Burada da bir doktor varmış. Dar sokaklar. Çok yaşa Gesundheit. Biz buradan zaten gelmiştik ya, değil mi? Bu sokaktan.
Yok, buradan inmedik.
Gelmedik buradan.
<clears throat>
Buradan tekrardan Rhine'a çıkılıyor. Yunus, istiyorsan sen de yap onu.
Hadi sen de yap anneciğim.
Şunu geçirecektin altına bak. Şuraya o taktığın yer var ya. Ah, çay istiyor musun?
Bana çay koy.
Çay mı?
Hı.
Bu tabii akıntı yönünde gittiği için rahat rahat gidiyor. Sen sandalyeye oturmuyorsun ya, hasta olacağım bak şimdi.
Sen mi oturacaksın?
Ha?
Sen mi oturacaksın?
Evet. Oturabilirim ben. Al.
Al oğlum çay. İyi, sen bilirsin. Şu şeylerin değil mi? Otel gibi olan o değil, o değil. Bu tarafta yani yoldan geliyor.
Ha, o otel gemi.
Bundan ta Tuna Nehri Karadeniz'de dökülüyor ya.
Hmm,
Oralara kadar gidiliyormuş böyle bunlarla.
evet.
Bir hafta on gün, yirmi gün mü sürüyor?
Bayağı pahalı ama.
Kaç gün sürüyorsa artık. Bu nehirden Karadeniz'e çıkılıyormuş yani.
Sıkıcı değil mi ama?
Ama duruyor canım şey ileride yıkıyorlar. Hep öyle değil.
Biraz bekleyecek o herhalde.
Bekleyecek de tabii usulüne uygun yap. Bitti piknik. Bak oraya kuş yuvası yapmışlar.